Merhaba, ben Adnan Burkay Çobansarı. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda Fikri Sinai ve Mülkiyet Hakları dersi kapsamında ticaret ünvanlarından bahsedeceğim. Öncelikle ticaret ünvanları nedir? Ticaret ünvanı işletme sahibi, gerçek veya tüzel kişiyi, diğer işletme sahibi, gerçek veya tüzel kişiden ayırt eder. Ticaret ünvanının kendiliğinden bir değeri olmadığı halde belirgin özellikleri nedeniyle bağlı olduğu ticari işletmenin çevresindeki durumu ile orantılı ekonomik bir değeri vardır. Ticari işletmeler genellikle ticaret ünvanı ile tanınır. Türkiye'de ticaret ünvanları, sermaye şirketleri dışında kalan ticaret ünvanlarının ticaret sicil memurluğu bölge sınırları esas alınarak korunması ve sermaye şirketlerinin kuruluşları sırasında ticaret ünvanı konusunun önemsenmemesi gibi nedenlerle Türkiye'de bu konuda istikrarlı bir uygulanma sağlanamamıştır. Birçok mükerrer ticaret ünvanının ortaya çıktığı ve bunların karışıklıklara yol açtığı söylenebilir. Türk Ticaret Kanunu'nun 43. maddesindeki anonim, limited ve kooperatif şirketler işletme konusu gösterilmek ve 46. madde hükmü saklı kalmak şartıyla ticaret ünvanlarını serbestçe seçebilirler. Hükmü nedeniyle Türkiye'de çok uzun ticaret ünvanları sorunu ortaya çıkmıştır. Bu hükme göre ticaret ünvanlarının çekirdek bölümünde işletmenin ne işle uğraştıklarını göstermeleri zorunluluğu vardır. İşletmenin ne işle uğraştığının gösterileceği yer ticaret ünvanı bölümü değil, işletmenin ana sözleşmesinin iş konuların belirtileceği bölüm olmalıdır. Ticaret ünvanları nasıl gruplandırılır? Ticaret ünvanları gerçek kişilerin ticaret ünvanları ile tüzel kişilerin ticaret ünvanları olmak üzere iki grupta toplanabilir. Gerçek kişilerin ticaret ünvanları ad ve soyadlarından oluşur. Günümüzde ise tüzel kişi türlü olarak tercih edilen anonim, limited ve kooperatif şirketlerin ticaret ünvanları standart denilecek bir çekirdek bölümüne eklenen ayırt edici eklerden oluşmaktadır. TTK 41. ila 46. madde hükmüne göre serbestçe seçilebilen ticaret ünvanlarında şu kurallar uygulanmaktadır. Gerçek kişi olan tacirin ticaret ünvanı 46. maddeye uygun olarak yapabileceği ekler ile kısaltılmadan yazılacak adı ve soyadından oluşur. Kolektif şirket ticaret ünvanı bütün ortakların veya ortaklardan en az birinin adı ve soyadıyla şirketi ve türünü gösterecek bir ibareyi içerir. Adi veya sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerin ticaret ünvanı komandite ortaklardan en az birinin adı veya soyadıyla şirketi ve türünü gösterebilecek bir ibareyi içerir. Bir şirketin ticaret ünvanlarında komanditer ortakların adları veya soyadları veya ticaret ünvanları bulunamaz.
Anonim, limited ve kooperatif şirketler işletme konusu gösterilmek ve 46. madde hükmü saklı kalmak şartıyla ticaret ünvanları serbestçe seçebilirler. Ticaret ünvanları anonim şirket, limited şirket, kooperatif kelimelerin bulunması şarttır. Bu şirketlerin ticaret ünvanında gerçek bir kişinin adı veya soyadı yer aldığı takdirde şirket ürünü gösteren ibareler baş harflerle veya başka şekilde kısaltma yaparak yazılamaz. Ticari işletmeye sahip olan dernek, vakıf ve diğer tüzel kişilerin ticaret ünvanları adlarıdır. Donatma iştikarinin ticaret ünvanı donatma ortak donatanlardan en az birinin adı veya soyadı veya deniz ticaretinde kullanılan geminin adını içerir. Soyadları ve gemi adı kısaltılamaz. Ticaret ünvanını ayrıca donatma iştikarini gösterecek bir ibare de bulunur. Bir ticaret ünvanına Türkiye'nin herhangi bir sicil dairesinde daha önce tescil edilmiş bulunan bir ünvandan ayırt edilmesi için gerekli olduğu takdirde ek yapılır. Tek başına ticaret yapan gerçek kişiler ticaret ünvanlarına bir şirketin var olduğu izlenimini uyandıracak ekler yapamazlar. Türk, Türkiye, Cumhuriyet, milli kelimeleri bir ticaret ünvanına ancak Bakanlar Kurulu kararıyla konulabilir. Paris Sözleşmesi'nde ticaret ünvanı, Türkiye'nin 1925 yılında üye olarak katıldığı bir uluslararası sözleşme olan Sinayi Hakların Korunması için Paris Sözleşmesi birinci maddesinde korunacak sinayi haklar içerisinde ticaret ünvanları da sayılmaktadır. Paris Sözleşmesi'nin 8. maddesinde ticaret ünvanları ile ilgili şu nitelikli hükmü içermektedir. Bir ticaret ünvanı bir markanın parçası olsun veya olmasın, başvuru veya kayıt yükümlülüğü olmaksızın tüm birlik ülkelerde korunacaktır. Bu hükme göre üye bir ülkede kayıtlı bir ticaret ünvanı diğer ülkelerde de kayıtlı olmadan korunacaktır. Yasa dışı olarak kullanılan ticaret ünvanları taşıyan ürünlere ithalat sırasında el konulacağı hükmü Paris Sözleşmesi'nin 9. maddesinde düzenlenmiştir. Ticaret ünvanı sorgu veri tabanları. Ticaret işlerinde ticaret işletme kurmak isteyenlerin kullanmak istedikleri ticaret ünvanı için önce sorgu yapmaları ve daha sonra seçenekleri ticaret ünvanını ticaret siciline kayıt ettirmeleri gerekmektedir. Bu video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.